Biz şebekeler olarak insanları birbirine bağladığımız gibi makineleri, evleri, evlerdeki cihazları birbirine bağlıyor olacağız. Bir zamanlar işte insan başına bir çip düşen duruma gelir miyiz diye düşünürken bugün bir telefonun içinde 4 çip var. Bir insan başına onlarca, belki bilemediğimiz sayıda çip var. Benzer şekilde bugün insan başına bir telefon, bir iki telefondan bahsediyoruz. Bağlantıdan bahsediyoruz aslında. Bu bağlantı sayısı da belki sadece telefonumuzun değil, saatimizin, evimizdeki bütün cihazların bağlı olduğu bir dünyaya doğru gidecek. Dolayısıyla çok yüksek hızlı, sadece yüksek hızlı olması da değil, burada bugünkü demoda gördüğünüz gibi telefonu çevire bastığınız anda karşı tarafta yani yarım saniyenin altında bir gecikmeyle telefonu çalmaya başladığını görüyorsunuz. Bu şeyleri, yani cihazları, buzdolapları, televizyonları, perdeleri, evdeki ekranları birbirine bağlamak için son derece elverişli bir teknoloji. Bununla birlikte bugün Avea Labs'tayız. Avea Labs'ın stratejik çalışma alanlarından bir tanesi büyük datanın gerçek zamanda işlenmesi. Bu şu demek, data her yerden işleme merkezlerine akıp gerçek zamanda işlenebilir ve işlenen bu data insanları anlayabilir hale gelecek. Yani siz eve gittiğinizde belki şimdi uzaktan kumandayla akıllı ev demoları, gösterileri yapıyoruz. Artık ev sizi anlamaya başlayacak. Siz kumandanıza basmadan önce o zaten sizin ne istediğinizi anlayıp işte ilgili kanal televizyonda açacak, ilgili müzik yayına başlayacak. Duvardaki görüntü sizin tercih ettiğiniz görüntü hale gelecek. Belki size çeşitli tekliflerde bulunacak. O günkü ruh halinize göre dinlenmek mi istersiniz, şöyle bir açılıp eğlenmek mi istersiniz? Bu dünyanın, aslında elektronik dünyanın insanları anlamaya başladığı bir dünya hale gelecek. Bu aslında teknolojiyi değil, daha çok sanat, psikoloji, sosyoloji gibi başka alanların çok çok öne çıkacağı, onlara bir sürü çalışma alanı, fırsatların doğacağı bir şey. Çünkü açıkçası biz mühendisler olarak makinelerden anlasak bile insandan o kadar anlamıyoruz. Dolayısıyla insandan anlayan meslekler, insanı anlamayla ilgili meslekler bizlerle birleşecek ve insanlara hizmetler sunacağız.